A B C D karesinin B köşesi y eşittir iki x bölü beş doğrusu üzerindedir. A artı B on sekiz olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize iki tane nokta vermiş. A noktasını sıfıra A vermiş. X ekseninde sıfır, Y ekseninde A. Demek ki burası A olacak. D noktasını da sıfıra B vermiş. X ekseninde sıfır, Y ekseninde B. Demek ki burası da B olacak. Karenin bir kenarını nasıl bulabiliriz? Burası A birim, burası da B birim. Demek ki bu kenarımız da B eksi A birim olacak. Bu bir kare olduğu için kenarları eşittir. Demek ki burası da B eksi A olacak. E burası B eksi A ise burası da B eksi A olacak. Şimdi arkadaşlar bu doğru üzerinde x yerine B eksi A yazalım. iki çarpı B eksi A bölü beş eşittir A'ya eşit olacak. Buradan iki B eksi iki A eşittir beş A'ya. Buradan yazarsak iki B eşittir yedi A'ya. B yedinin katı olacak. A da ikinin katı olacak. Bize A artı B'yi on sekiz vermişti. A artı B'yi toplarsak toplam dokuz K eşittir on sekiz. K'mız buradan iki çıkacak. Demek ki B'miz yedi çarpı ikiden on dört. A'mız da iki çarpı ikiden dört olacak. Biz karenin bir kenarına B eksi A demiştik. B'miz on dört. A'mız da dört. Demek ki karenin bir kenarı on santimetre olacak. Burası on santimetre. C noktasının koordinatlar toplamını istiyordu. C noktasında x ekseninde on, y ekseninde de B'ye eşit. B'yi de on dört bulduk. Y ekseninde de on dört. Bunların toplamını istiyor. on artı on dörtten cevabımız yirmi dörttür arkadaşlar.